E-Kutu'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Belkin'in BoostCharge Pro adlı şarj ürünü. Şarj çözümü diyelim daha doğrusu. Arkadaşlar Belkin şarj çözümleriyle, kablolarıyla çok ünlü bir firma. Özellikle Apple için yaptığı ürünlerle tanındı yıllarca. Daha sonradan Samsung tarafından satın alındı. Ama Apple ürünlerine, yani Apple'a aksesuarlar yapmak konusundan vazgeçmedi. Bu konuda çok deneyimli bir firma. Kaliforniya'da kurulmuş bir firma. Tasarımlarını orada yapıyor. Bir Amerikalı bir firmaydı. Amerikalı bir şirket. Zamanla Samsung tarafından satın alındı. Daha önce kanalda arkadaşlar Belkin'in Qi standardında kablosuz bir şarj cihazının videosunu çekmiştik sizler için. Kablosuz şarj çözümleri arayanlar için gerçekten de Çin malı merdiven altı ürünlerdense Belkin gibi birkaç marka daha var. Bunların ürünlerinin daha iyi olduğunu anlatmıştık sizlere. Onu da kartlara ekliyorum arkadaşlar. Mutlaka o videomuzu da izleyin diyorum ve şimdi buna geçiyorum. Arkadaşlar Boost Charge Pro'nun en büyük özelliği 3 cihazınızı, 3 Apple ekosistemi cihazını, yani iPhone'u, Watch'u ve AirPods'u aynı anda şarj edebilmesi. Ve bir de yine en büyük özelliği arkadaşlar MagSafe şarjın destekliyor olması. Yani kablosuz olarak MagSafe şarj sistemini kullanıyor iPhone için. Peki bu ne demek? Arkadaşlar iPhone 12 ile hayatımıza giren MagSafe Apple'ın bir çözümü. Şöyle aslında teorik olarak, altyapı olarak Qi kablosuz şarj standardını kullanıyor. Ama burada Apple ürünler arasındaki uyumu sağlamak, daha hızlı şekilde şarj olacağının iletişimini vermek için bazı iletişim çipleri kullanıyor ve bir de bir manyetik halka kullanıyor iPhone'un arkasında. Bununla beraber birçok aksesuarı, sadece şarj ürünleri değil bu arada, MagSafe ile birçok aksesuarı da kullandırıyor sizlere. Bunlar ne olabilir? Kartlık cüzdan çözümü var. Telefonun arkasına yapışan Apple'ın. iPhone'da kullanabileceğiniz Powerbank var. Bunun gibi bazı ürünler var arkadaşlar. MagSafe gerçekten birçok farklı ürünle çalışıyor. MagSafe'in en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar, Qi standardında Apple sadece 7.5 Watt'a izin verirken iPhone'larda MagSafe ile beraber bu 15 Watt'a çıktı. 15 Watt'a daha da hızlı şarj etmiş oluyor. Şimdi Android dünyasında arkadaşlar diğer tarafa geçelim. Android dünyasında kablosuz şarj standardı Qi'yi kullanıyor onlar da ama çok yukarılara çekildi watt değeri olarak. Yani 100 wattlar civarına çekilmiş ürünler var. Oppo'nun denemeleri var bu yönde.
Xiaomi'nin yine o şekilde denemeleri var ama Apple bunu güvenli bulmuyor. Apple hiçbir zaman bunun üstüne çıkmaya çalışmadı 15 Watt'ın. Belki iPhone 14'lerle bir farklılık yaratıp 12'den 13'ten sonra MagSafe'i birazcık daha büyütür mü dediler ama o da gerçekleşmedi iPhone 14 tanıtımlarından sonra. İleride tahminen bir miktar daha arttıracak ama Apple'ın başından geçen kendisinin hazırladığı bir üçlü şarj sistemi vardı. Onu AirPower yapamadığı için, yani daha doğrusu bununla ilgili prototipleri yaptığı, denemeler yaptığı ama son kullanıcıya vermekte tereddüt ettiği, çünkü çok aşırı şekilde ısındığı gibi söylentiler vardı. Zaten o yüzden de proje iptal edildi arkadaşlar. Burada çok emin adımlarla ilerlemek istiyor Apple. O yüzden de o bile rafa kaldırıldı, o ürün bile. Çok fazla yukarıya çekmek istemiyor kablosuz şarjı. Yani eğer çok hızlı şarja ihtiyacınız varsa kablolu şarjı kullanın diyor Apple. Gelecekte ise şöyle bir şey söyleyelim. Avrupa Birliği arkadaşlar tüm mobil cihazlarda Avrupa Birliği sınırları içerisinde artık sadece Type-C şarj girişinin olmasını istiyor. Apple da buna uyum sağlayacak büyük ihtimalle ama söylentiler Apple'ın gelecek için kablolardan tamamen kurtulmak istediği yönünde. Büyük ihtimalle iPhone 15, iPhone 16 gibi iPhone ailelerinde tamamen kablo girişini, telefonlardaki kablo girişini görmeyeceğiz. Onun yerine tamamen kablosuz şarja geçmiş olacak. Bunu da söyleyelim ve şimdi kutumuzun açılışına geçelim arkadaşlar. Kutumuz şuradan açılıyor diye düşünüyorum. Her ne kadar düşünsem de açılmıyor arkadaşlar. Şuradan açılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Şimdi kutudan neler çıkıyor? Öncelikle evet, şöyle oturtulmuş şunun içine ürünümüz çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünümüz şu şekilde. Şu noktada MagSafe desteği. Şurada Apple Watch'unuz için şarj istasyonu. Yine kablosuz. Burada gördüğünüz gibi şu alanda yine bir kablosuz şarj sistemi var. Bu da AirPods için veya başka bir cihaz için kullanabileceğiniz alan. Şuradan kablo girişi var arkadaşlar. Şu şekilde şöyle geçiyor. Gayet sağlam tasarlanmış. Metal kullanılmış arkadaşlar. Ürün ağır, hafif değil kesinlikle. Şimdi şuradan bir kutu daha çıkıyor. Bunun ne olduğuna bakalım. Evet. Burada arkadaşlar Elektrik girişi şarj adaptörü var. Belkin bu ürünlerde tamamen kendisinin çözümü olan bir elektrik girişini sağlıyor ve onun adaptörünü de veriyor. Belkin'in en büyük özelliklerinden bu ve en güzel özelliklerinden biri arkadaşlar. Çoğu diğer firmalar, üçüncü parti aksesuar üreticileri böyle ürünler yaptıklarında kablosuz şarj istasyonları gibi Type-C'li bir giriş veriyorlar size ve işte kablonuzu kendiniz alın, adaptörünüzü kendiniz alın, kutudan çıkmıyor gibi olaylara giriyorlar ama Belkin bunu yapmıyor arkadaşlar. Belkin genelde mutlaka şuradan bir de buraya bakalım. Sadece boş mu kutunun içi diye. Evet, burası sadece desteklemek için konulmuş. İçeriden bir kullanım kılavuzu çıktı. Model numarası ve ona uygun kullanım kılavuzu. Buna da bakarız arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burada nasıl bir şey anlatıyor ve nasıl takılacağını anlatıyor arkadaşlar. Şuradaki yerden şunu nasıl takacağımızı görmüş olduk. Şimdi o zaman birazdan hemen kurulumu yapalım ve ürünlerimizi test edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Şimdi ürünümüzün adaptörünü elektriğe bağladık ve işlemi yapacağız. Nasıl takıldığını öğrenmeye çalışacağız. Arkadaşlar şurada görün. Evet arkadaşlar, şurada girişi var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bunu buraya takıp, biraz küçük bir giriş yapmışlar. Takıp şöyle çeviriyorsunuz ve kablo yerine oturuyor arkadaşlar. Oturduktan sonra artık şarj sistemine hazır. Hem arkada hem önde bir koruyucu tabaka kullanmışlar dostlar. İsterseniz bunu çıkarabilirsiniz. Çıkardığınızda daha şık duracaktır. Şunu çıkaralım hemen. Böyle şöyle yırtmanız gerekiyor. Evet, koruyucu bölümü de aldık. Ürünümüz şu şekilde, gördüğünüz gibi gayet şık siyah bir ürün. Parlamıyor. Üst yüzeyinde parlamayan bir malzeme kullanmışlar. Mat bir malzeme kullanmışlar daha doğrusu. Ama gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi hemen deneme yapalım. Bu arada özelliklerini gösterelim. Şunlardan da kurtulalım arkadaşlar. Burada da bir kağıt koruyucu var mı diye bakıyorum. Yok. Metal olduğunu söylemiştim. Bunun güzel bir özelliği de arkadaşlar dönebiliyor olması. Telefonu isterseniz döndürerek takabiliyorsunuz. Şöyle anlatalım. Hemen önce telefonumuzdan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MagSafe uyumlu hemen telefonumuzu aldı. Şimdi saatimizi de deneyelim. Bir Watch Series 8.
Gördüğünüz gibi bunda da bir sorun yok. Ve son olarak arkadaşlar elimizde bir AirPods 3 var. Onu da şu orta noktaya yerleştirdik. Ve gördüğünüz gibi o da şarj işlemine başladı arkadaşlar. Gayet güzel şekilde şarj ediyor. Arkadaşlar şu anda 3 ürünümüz de şarj oluyor. Şöyle gösterelim sizlere. iPhone'u şu şekilde MagSafe ile çevirebiliyorsunuz. Diyelim ki şarjdayken bir şey izleyeceksiniz. Bir FaceTime görüşme yapacaksınız. Gerçekten de çok güzel, mantıklı bir şekilde yapılmış, tasarlanmış. Şöyle çevirerek iPhone'unuzu istediğiniz konumda tutabilirsiniz. Şu anda 3 üründe AirPods 3'te, Watch 8'de, iPhone 13 Pro'da şarj oluyor arkadaşlar. Gayet başarılı. Bir kez daha tekrarlayalım şarj işlemini. Diğerleri şarj olurken herhangi bir şekilde kesinlikle bir sıkıntı yaratmıyor. Şarj işlemini değiştirmiyor arkadaşlar. Yani elektrik dağıtımı gerçekten başarılı. Zaten Belkin bu konuda çok başarılı. Cihazlarınızı korumak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka Belkin gibi yine birkaç marka daha var Belkin'e benzer. Kanalda da bunların videoları var. Bu gibi markaları kullanabilirsiniz. Özellikle Apple ekosistemindeyseniz tavsiye ediyoruz Belkin'i ve diğer markaları arkadaşlar. Zaman zaman bununla ilgili sorular alıyoruz. Bunu şarj eder mi? Bunu almak sizce sağlıklı mı diye. Bunlara da cevap vermeye çalışıyoruz. Gerçekten de Belkin ve Belkin gibi kaliteli ürünleri kullanmak cihazlarınızın ömrünü uzatacaktır. Yani ya Apple'ın orijinal ürünlerini ya da bu tür üçüncü parti ama Apple tarafından onaylı, yani bunu söylememiz lazım. Apple üreticilere bununla ilgili bir sertifikasyon verir. Apple'ın onayladığı Made for iPhone, Made for MagSafe, Made for Watch gibi sertifikasyona sahip ürünleri kullanmanızı, bilinir markaları kullanmanızı tavsiye ederiz. Arkadaşlar kanalda bu şekilde şarj ile ilgili birçok videomuz var. Daha hızlı şarj nasıl yapılır, bazı şarj ürünleri, adaptörler ve kablolar, kablosuz şarj ürünleri yine birçok ürün var arkadaşlar. Onları da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Eğer bu konuyla ilgili aklınıza takılanlar varsa. Ve lütfen kanala abone olun. Abone olduğunuzda ve bildirimleri açtığınızda arkadaşlar günlük hayatınızı kolaylaştıran teknolojik ürünleri inceleme videolarına E-Kutu'da bulmuş olacaksınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.